Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kötü bir aileden kaçış oyunu oynayacağız. Yani videom azıcık uzun sürebilir ama bu kadar uzun sürmemesi için <clears throat> bu kadar <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Yani bir evden kaçacağız işte. Yani uzun olmasın diye de videoyu keserim. Evet, burada kolay mı değil mi modlar var. Yes, normal, hard.
Skr, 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 skr.
Bir şey bir şey işte. Ben bunu seçeceğim en kolayından. Evet, başladım.
Let's go!
Evet arkadaşlar. Şu anda ben oynamıyorum. Oyun kendisi animasyonunu oynatıyor. Çocuğun adı Andrei'ymiş galiba.
Mom, Mom, can I go play?
Biraz suratı masum.
My friend is here.
<coughs> Suratı biraz masum bir çocuk.
Yes, all done.
İsterseniz geçerim. Geçtik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu kesmem lazım. <coughs> Arkadaşlar. Şimdi burada ders çalışmamızı istiyor. Ama tabii ki daha istemiyor. Yani şöyle istemiyor. Sadece elimize bir kitap veriyor ama amacımız
That's not fair. I have to sit and do homework because of that teacher.
evden kaçmak. Şimdi arkadaşlar bir planım var. Bunu tabii kendim öğrenmedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, zile bastık.
I'm coming.
Çocuğun annesi <clears throat> yani buradaki çocuğun annesi şimdi kapıyı açmaya çalışacak ve kimsenin normal olmadığını görünce geri içeri girecek. Bu hızlanıyor böyle. <clears throat> Sürekli zile basarsak, bir 15'ten fazla zile basarsak şey oluyor. Sonunda kapıyı açıyor ve biz de kaçabiliyoruz. Yani bu bayağı zaman alıyor. Evet arkadaşlar. Yani videoyu kessem iyi ederim. Çünkü bayağı uzun sürecek. Yeniden kapıyı açtığımda videoyu anında açarım, söz. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> daha geçmedik kaçış şeyine de size sadece başka bir şey göstereceğim. Bir dakika. <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi bilgisayarı açabiliyoruz buradan. Şöyle eğilelim. Bir dakika arkadaşlar, oluyordu. <clears throat> Önceden olmuştu. Aa evet, açılıyor. Arkadaşlar herhangi bir efekt kullanmıyorum. Bu ne? Mesela burada böyle şey var. Ama isterseniz şifreyi yazmak istemiyorsanız burada <clears throat> hemen şurada reklamla girebilirsiniz. Şey gibi bir şey var. Videoyu kesip hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bilgisayar açıldı. Şöyle. Burada birkaç tane uygulama var. Bu neymiş? Empati. Ha. Burada da şey web sitesi var ama buraya direkt gerçek YouTube'a atıyor bizi. Bastığımızda. Müzikler var. Neymiş bu? Yok yok. Hayır, kapanmıyor bu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır lütfen. Oh. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şeyler var. Arkadaşlar artık çıkabiliriz. Çünkü oradaki kadın sonunda çıkmayı başardı arkadaşlar. Evet, bekleyelim biraz. Evet. Geri gelecek hemen. Şu an onların yaptığını zannediyor. Evet, hadi kaçalım hemen. Köpek ne avlıyor ya? Evet, bana geliyor, kaç. Evet arkadaşlar. Kaçıyoruz. Oh be. Hele şükür sonunda. Evet, kaçtık sonunda. Evet arkadaşlar, 15 dakikada 15 dakika 24 saniyede kaçtım ama videoyu kestiğim için bayağı kısa sürdü. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. <coughs>